Türkiye yeniden değerler üzerinden ayrıştıran, Türk milletini değerleri üzerinden ayrıştıran bir siyasal dilden çıkıp Türk milletini değerleri üzerinden tekrar birleştiren, Cumhuriyet'in kuruluş ilkelerine sadık, onun büyük banisi başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kurucu kadrolarını içselleştirmiş, Cumhuriyet'in kurucu ilkelerini 21. yüzyıla taşıyacak ve onu 21. yüzyılda tahkim edecek yeni bir siyasi duruşa ihtiyacı var. Bugün 20 yıllık bir süreçten sonra biz bir şeyi öğrendik. O da şu: devlet kuran kurucu liderliklere, devlet kuran fikriyata samimiyet ve sadakatle bağlılık ve onu 21. yüzyıla taşıyacak olan o geliştirme azim ve kararlılığı Türkiye açısından bir tercih değildir. Yaşamsal bir zorunluluktur. Kaçırmamamız gereken şey şu, kavramlar üzerinden bölünüyoruz biz kendi aramızda. Bana milliyetçilik nedir diye soruyorlar. Diyorum ki Türk milliyetçiliği organize vatanseverliktir. Yani hepimizde tabii olarak var olan vatanseverlik ve yurtseverliğin bir organizasyon haline gelmesi durumunda bunun adı Türk milliyetçiliğidir. Ve dünyada son 250 yıldır siyasal kimlikler milletler prensibi üzerinden ve siyasal mücadeleler milletler prensibi ve milletler kimliği üzerinden tanzim edilir.